Hadi bakalım. Evet, biz ona ayak demiyoruz normalde hani. Mikrofonla donatırım seni.
Canım benim.
Ver gazı. Ver gazı ver.
Yayın hayatındaki en uzun konuğuydu Mardinli Sultan. Beyaz ayaktaydı, o oturuyordu. Buna rağmen manzara vahimdi.
Sultan'ın durumu enteresan. Sultan durmadan uzuyor.
Tam 2 metre 45 santimetreydi.
Şimdi boy kaç Sultan?
2.45.
Beyaz elbette rahat durmayacaktı. Espriler peşi sıra patladı.
2.45 Sultan ve 300 cüceler burada. Şu anda beraberiz arkadaşlar.
Dev adam Sultan ayağa kalktığında inanılmaz bir görüntü çıktı ortaya.
Tutayım. Evet. Peki Sultan, oturabilirsin.
Beyaz ve diğerleri küçücük kalmıştı Sultan'ın yanında. Görenler şoke olmuştu. Yaklaşık 2,5 metre uzunluğundaki Sultan ayakta durmakta zorlanıyordu. Dengeyi sağlayamıyordu.
Hani herkesi tepeden seyrediyorsun.
Evet.
Avantajı burada.
Ama kimsenin yüzünü göremedim diyorsun. Hep kafa görüyoruz yukarıdan ya.
Kafa görüyorum.
Var mı? Sultan geliyor. Ne zaman geliyor? Daha 3 saat var ama görünüyor buradan ya.
Peki bu koca oğlanın kız arkadaşı var mıydı acaba?
Kız arkadaşın var mı Sultancığım?
Yok, şu an yok.
Yok. Oldu mu hiç?
Olmadı hiç.
Olmadı.
Evet.
Ama aslında çok şanslısın. Bak bizim kızlara sorduğun zaman nasıl erkeklerden hoşlanırsın diye. Uzun boylu. <laughs> Uzun boylu, yakışıklı, esmer. Al işte size esmer, uzun boylu, yakışıklı bir adam yani. Daha ne olacak yani?
Sultan'ın ayakları da devasaydı. Tam 65 numara olan ayakları ayakkabılarına sığmıyordu.
Ayaklar kaç numara Sultan? Bir çekelim ayakları da.
65.
65. Evet, biz ona ayak demiyoruz normalde hani.
Tabii.
Normal ayak durumundan. Peki sen o zaman çorap yerine kazak mı tercih ediyorsun? Yani herhalde öyle bir durum vardır Sultancığım. Normal değil.
Doğru da.
Ha?
Ve Beyaz'ın ünlü misafirleri Hande Ataizi ile espri bombardımanına devam etti.
Sıtkım sıyrılmış. Makyaj yap, saç yap.
Sen de sıtık sıyrıldı mı ya?
Biraz biraz sıyrıldı. Hafif sıyırttım ben yani.
Kaç sene oldu senin ilk sıtık sıyrılması, kaç sene oldu sende?
Benim bir 6-7 sene önce iyice bıraktım ben.
6-7 sene, çünkü bize haber geldi.
Ha.
Hande'nin sıtkı sıyrıldı dediler bugün.
<laughs>
Annemlerle biz geçmiş olsuna gelecektik size yani sıtık sıyrılması.
Hande Ataizi Beyaz'ın mikrofonlarını kıskanınca romantizm rüzgarları esti stüdyoda.
Tabii kendine iki mikrofon, bizde bir tane. Double.
Bu nereden geldi ya?
Remzi bunu kim taktı? İki mikrofon ama teki çalışmıyor. O öyle dursun sen yani şey yapalım diye.
Ha, iyi, tamam o zaman, tamam o zaman.
İki mikrofon mu istiyorsun?
Yok hayır.
Ha?
Ha?
Mikrofonla donatırım seni.
Ha? Canım benim.
Hande Ataizi programın ortasında sağlam bir pot kırdı. Cenk Eren, dünyaca ünlü Türk halk müziği sanatçımız Sabahat Akkiraz'dan bahsederken Ataizi işte böyle çam devirdi.
Bundan 3 hafta önce bu şovda yine Sabahat Akkiraz, Gülay ve Hüseyin
O kim sabah?
işte ve Hüseyin
O kim sabah?
işte.
Sabahat Akkiraz ünlü bir Türk halk müziği sanatçısı.
Zaten
Yani dünyaca ünlü.
Ha ya olur, anladım.
Evet.
sen onu şey yapalım.
Evet.
Neyse ki Hande Ataizi'nin bu büyük hatasının üzerinde pek durulmadı. Nükhet Duru, Cenk Eren ikilisindeydi sıra.
Nüket'le ayrı ayrı yapıyordunuz, beraber yapıyordunuz derken o sırada bir güme gitti o. Sonra da bir daha sahiden de olmadı.
Ne biçim konuşuyorsun sen, ayrı ayrı yapıyorsun, sonra yalnız yalnız yapıyorsun, sonra beraber yapıyorsun.
Bugüne kadar ama beraber o zaman beraber sahneye çıkıyordunuz.
Ha.
Sonra bir ara ayrıldınız.
Ha.
Tam o döneme denk geldi.
Ha tamam.
Nüket davet kısmındayız, yapılan kısmında değil.
Ha tamam.
Evet. Evet.
Uyumlu bir ikiliydi onlar ama Beyaz Cenk Eren'e takmıştı kafayı bir kere.
Ben Nüket'in eline düştüğümde siyah saçlıydım.
Evet.
Nüket'in eline düştüğünde.
Evet.
Nüket de sahneye böyle gel gel gel. Cahide kabarede böyleler. Gel Cenk. Söyle bakalım şarkını Cenk. Cenk şarkı söylüyor. Arkadaş şarkı bitti mi Cenk? Bitti. Hadi bakalım Cenk.
Nükhet Duru'nun kafasındaki koca çubuk tokalar bir görünmez kazaya neden olacak şimdi.
Ay çok tatlısınız.
Ne oldu be?
Ay çıktı mı?
Ha?
Yayına ara vermek durumunda kalıyoruz. Sayın seyirciler.
Ablacığım bu ne kafandaki şey? Hayır bir de gel gel bir gel Allah'ını sever. Bir de bak öyle bir ayarlanmış ki teki gözüme teki aa.
Ay bayılacağım.
Sen sarıldın mı kaşların yok ya.
Nükhet Duru'nun inanılmaz bir iddiası vardı. Bir başkasına aşık olan erkeği bile 15 dakikada ayartabileceğini ileri sürüyordu.
Aşık olan erkeği bile 15 dakikada baştan çıkartırım demişsiniz. Var. Elimizde var.
5 dakika.
5 dakika.
Ve klasikleşen Gaz Show.
Çek iyice. Şurada olsun. Dolsun burası. Evet.
Hande Ataizi kurtulduğunu sanıyordu ama yanılmıştı.
Geçti mi? Konuş bakayım.
Ondan sonra biz de Ondan sonra bir zarar olma. Ay çok kötü bir şey bu ya.
Ondan sonra bir zararı olmaz mı?
Program boyunca Beyaz'la uğraşan Cenk Eren'de sıra.
Çek.
Yuh.
Konuş.
Sabah.
E hadi ama ya. Aa, hadi ya.
Cenk Eren resmen korkuyordu Beyaz'ın gazından.
Ver gazı.
Güldün söylemedim.
Evet, düzgün söyle.
Sabah.
Aman.
Sabahlar uzak.
Bir dakika, bir dakika.
Yeter be.
Bir dakika, bir dakika.
Beyaz'ın intikamı acı olacaktı.
Sana bu olmadı, sana bu olmadı.
Niye?
Sen programın başından beri bana işliyorsun. Sana bu hortum olmadı.
Yuh.
Ahmet boşalt çimentoyu.
Canlı yayında kötü şeyler olacak gibi.
Ver gazı. Ver gazı. Ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver.
Ve program boyunca kahkaha krizine giren Nükhet Duru gazı çekecek bu kez. Bakalım neler olacak.
Çek, çek, çek. Çek, çek, çek. Evet. Cambaz.
Cam.
Bir şey duyamadık ki.
Ay nasıl gülmekten öleceğim.
Ne tuhaf değil mi?
Abi gülme gazı mı verdik? Yanlış gaz gel. <laughs> Yanlış gaz gel.
Hakikaten niye?
Ver kalından ver bakayım.
Zarar.
Ne? Ay iyi kötü bir makyajımı.
Al bakayım.
Pek bir yarar oldu zaten.
Çek. Çek Nüket, çek. Çek. Evet, konuş bakayım şimdi.